Hayırlı işler.
I'm going out tonight. I'm going out tonight. I'm going out tonight.
Rumeli T V'den herkese merhabalar. Sevgili seyirciler, aracınızın içini şık ve rahat bir ortama çevirmek istiyorsanız sizi çok özel bir isimle tanıştıracağım. Sayın Hasan Sevindik ve Doktor Vip. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, ne zaman bu sektöre başladık? Bu sektör tam olarak ne? Firmayı nasıl kurduk? Sizden alalım Hasan Bey.
Ee, bizim firmamız yirmi senedir faaliyet gösteriyor. Ee, araç dizaynı, V I P araç üzerine çalışıyoruz. Ee, işimiz e, genellikle devlet büyüklerine, sanatçılara, e, özel tasarım, turizm firmalarına hizmet etmek. Bu araçların tamamen tasarımını yapıyoruz. Ee, Orta Asya, Avrupa, e, Rus Cumhuriyetleri, e, tamamına ihracat yapıyoruz.
Evet, tasarım demişken siz bir aracı baştan mı yaratıyorsunuz yoksa size gelen bir araca istek doğrultusunda yeni bir şeyler mi katarak oluşturuyorsunuz?
Ee, bizim yapmış olduğumuz bir şeyler katmak değil, tamamen yepyeni bir tasarım. Yani araç bize e, van olarak geliyor ve tamamen e, bir ofis tarzı, V I P kullanım tarzına dönüştürüyoruz. İşte televizyon, buzdolabı, e, gizli kasası, masası, telefonu, interneti, e, bütün fonksiyonlar, yani bir ofiste, ev rahatlığında yapabileceğiniz her şeyi araçlara uyguluyoruz.
Yani bir aracı hem şık hem de rahat bir alana çeviriyorsunuz.
Evet, aynen.
Evet. E, nasıl bir süreç izliyorsunuz? Ekibinizle bir başlangıcından sonuna kadar nasıl bir süreç izliyorsunuz? O aracı tasarlarken hangi aşamalardan geçiyor?
Ee, şimdi aşamalardan önce tabii müşterinin talebi bize göre çok önemli. Müşterimiz bizden e, talepte bulunuyor, isteklerini tek tek belirtiyor. Ona göre biz de e, üretim aşamasına başlıyoruz. İşte ustalarımız, mühendislerimiz çizimlerini hazırlıyoruz.
E, birçok şeyi konuştuk Hasan Bey. Var mı eklemek istedikleriniz? Buradan izleyicilerimize aktaralım.
Üstün kalite isteyenleri Doktor Vip'e bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı işler.